Bismillahirrahmanirrahim. Faslun diye yeni bir başlık var. Burada ne anlatacak bize? İhrama girmenin ve ihramla alakalı yani haccın artık başlangıcının hükümlerini anlatacak. Ve izâ erâde, burada istediği zaman kim? El hac evil mu'temir, yani hac yapmak veya umre yapmak isteyen kişiye, hatta işte men aradel hac ev men aradel umre diye faili burada müstetir kılmış. Ve izâ eradel ihrame, bir kişi ihrama girmek istediği vakitte nudibe en yukallime azfarahu, tırnaklarını kesmesi menduptur. İhrama girmeden önce, çünkü artık yasaklar başlayacak. İhrama girmeden önce tırnaklarını kesmesi ve yakussa şaribehu, bıyıklarını kısaltması ve yahlika anetehu, kasık tıraşı dediğimiz vücut temizliğini yapması nedir? Müstahaptır, menduptur. Sümme sonra yetevadda'u ev yagtesile. Sonra abdest alması veya gusletmesi menduptur. Şimdi burada tabi gusül eftal olandır. Buradaki amaç mesela hatta bir kadın hayızken ihrama girecek olsa yine gusletmesi tavsiye edilir. Çünkü buradaki gusülden maksat abdestli olmak, hadesi gidermekten ziyade vücuttaki kötü kokuyu izaledir. Yani temizlik niyeti olduğu için, burada tanzif olduğu için gusül eftaldir. Çünkü artık ihramla beraber ne yapacak? Koku da kullanmayacağı için, sabun da kullanmayacağı için oluşabilecek kokunun en az düzeyde olması, terlemenin en az düzeyde olması sağlanıyor. O yüzden hayız da olsa bir kadın normalde guslünün karşılığı olmasa da ihram için yıkanması sünnettir, müstahaptır. Buraya yagtesileye yani yıkanmak da diyebiliriz. Ve huve eftalu, gusletmenin eftal olduğu sabittir. Daha ne menduptur ihrama girmek isteyen kişinin? Ve yelbese izaran ve ridaen. İzar ve rida. İzar alt elbise, yani o bizim ihram kumaşı belimize doladığımız alt elbise ve ridaen, rida da kişinin üstüne sırtına almış olduğu kıyafete deniliyor. Normalde biz ihram giymek deyince bu iki elbisenin giyilmesini kastediyoruz ama normalde ihrama girmektir tanım. İhram ne demek? Ehreme yuhrimu ihramen, yani haram kılmak. Normalde helal olan şeyleri haram kılmaya biz ihram diyoruz. İftitah tekbirine de ihram denmesinin sebebi namazdan önce helal olan yeme, içme, konuşma gibi olayların namazda haram olmasıdır. Kişinin kendini haram kılmasıdır. İhramda da kişinin eşiyle cimaya yapması, ilişkiye girmesi veya avlanmak gibi, saç, kıl, tüy koparmak gibi normalde helal olan şeylerin haccı tamamlayıncaya kadar veya umreyi tamamlayıncaya kadar Yasaklanmasına biz ihram diyoruz. İhrama girmek bu yasakların başlanmasıdır. İhram giymek, yani ihram elbisesi diye maruf olan o iki parçayı giymek farklı bir şey. O ikisini giydiğinde ihram yasakları başlamış olmaz. İhram yasağı niyet edip telbiye getirince başlamış olur. Niyetle beraber ihram başlıyor. O ihrama girmektir. İhram giyinmekse ihram elbisesini diye bir kayıt koşmak lazım. Bu ikisi farklı şeyler. Ve yelbese izaran ve ridaen, bizim ihram giymek diye bilmiş olduğumuz izar yani alt elbise, rida üst elbiseyi yani kumaşı daha doğrusu dolamakla giyiliyor bu. Giymektir eftal olan. Cedideyni ebyedeyni, yani yeni ve beyaz izar ve rida giyinmek eftaldir. Yeni olması temizliğinin ziyade olmasından ötürü kayıt koşulmuştur. Kişi eski de olsa iyi yıkanmış, güzel, temiz olan bir ihramı giyebilir. Beyaz olması sünnettir. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz beyaz tercih etmişlerdir. Beyaz giyilmesi gerekir. Ve huve beyaz olması eftalu eftaldir. Ancak velev kâna gasileyni yıkanmış olursa ev yahut da lebise thevben vahiden tek parça bir kumaş, mesela şey gibi düşünelim. Şu omuzlardan aşağı tek parça bir elbise gibi, bir tek parça örtü gibi düşünsek, yesturu avretehu veya avretini örtecek tek bir parça da olsa, peştemal gibi düşünün mesela burayı, caze caizdir. Yani yıkanmış olduktan sonra eski olsa labesbihi veya iki parça olması sünnet ama iki parça yapamadı. Sadece avretini örtecek kadar bir elbise bulsa, parça bulsa bu da yine caizdir.
Hocam Hacı ve Mu'temir için geçerli değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Eksik.
Evet. Yani rida olmadan izarla beraber hac yapılsa la besbihi. Ancak ihtiyaç var, imkan varken onu kullanmamak mekruh olur.
Hocam bir de şey dedik ya, Ebyadayn dedik.
Hı hı.
Yani beyaz olması da zorunlu değil yani. Onu da öğrenmiş olduk.
Değil. Evet, değil. Evet. Ve tetayyebe, kokulanmak da müstahaptır. Henüz daha ihramdan önce, ihrama girme niyetinden önce ihram elbiselerini giydik. Vücudun kokulanması. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kokulanırdı ihrama girmeden önce ama ihram giyecek olan kıyafete koku süremez. Çünkü niye? Kokulu elbise giymiş hükmünde olur. İhramı niyet edip başlattığında yasağa delmiş olur. O yüzden vücuduna koku sürebilir. Vücuduna koku sürebilir ama ihram olarak giyeceği kıyafete koku süremez. Ve yusalliye rek'ateyni, iki rekat namaz kılması da yine nedir? Müstahaptır. Daha doğrusu sünnettir.
Bütün bunlar nedir? İhrama niyet etmeden önce yapılanlar. İşte vücut temizliği, yıkanmak, kokulanmak, iki rekat namaz kılmak. Bunlar hepsi sünnet. Fe in kâne mufriden bil hacci, eğer şimdi burada ileride kıran ve temettu olarak başlayacak, bahsedecek başka bir bahis olarak, hani geçen derslerde konuştuk haccın çeşitlerini. Hani ifrat haccı, yani sadece hac yapmak niyetindeyse bu ihramıyla bu hacda ifrat bir tek hac yapmak niyetinde varsa, hani temettu, umre artı hac veya kıran aynı ihramda hem umre hem haccı beraber yapmak niyetinde değilse şayet, yakulu akibeyhuma, iki rekat namazın akabinde şöyle bir niyette bulunur. Sadece umre veya hac yapmak istiyor diyelim. Burada hac ibaresinde bahsettiği için duayı da ona göre yapacak, niyeti de ona göre yapacak. Allahümme inni uridul hacce. Ya Rabbi ben hac yapmak istiyorum. Feyessirhu li, onu bana kolay kıl ve tekabbelhu minni, onu benden kabul et diye namazın akabinde böyle bir ne yapar? Niyet eder. Bu niyeti, ihram niyetini lisanla yapmak müstahaptır, güzel görülmüştür. Ama ve inneva bi kalbihi, kalben yapar. Bu cümleyi telaffuz etmezse ecze'ehu, geçerli olmuş olur. Bu niyetin akabinde sümme yulebbi, telbiye getirir. Bu telbiye nedir? Feyakul şöyledir. Lebbeyke. Lebbeyk demek hani elebbe'den geliyor. Hani elebber racul makam. Bir adam mekan veya işte veya mevdi, bir adam mevdiye girdi, orayı benimsedi. Yani ne demek aslında bu? Bir kişinin kurallarına uymayı kastederek, kurallarını benimsemeyi kastederek bir yere girmesi tabiridir. Lebbeyk deyince biz yani Ya Rabbi taatine girdik. Senin emrine girdim. Lebbeyk. Ya Rabbi senin emrindeyim, taatindeyim. Ne emredersen onu yapacağım diye ifadedir bu. Tamam mı? Lebbeyk, hani bu daha çok böyle Türkçe'ye buyur Allah'ım gibi telaffuz ediliyor, tercüme ediliyor. Hani emrukum, emret ya Rab, emrin nedir ya Rabbi, yapayım, taatindeyim. Senin ne de her dediğin şeyi yapacağım manasındadır. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. İki defa tekrarlanmasının sebebi kişinin itaate, bu Allah'ın itaatine girmesindeki şevkini ve sözünün doğruluğunu teyit içindir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, emret Allah'ım, emrindeyim Allah'ım manasında. Lebbeyke, emret Allah'ım, senin taatindeyim. La şerike lek, senin bir ortağın yok. Lebbeyk, emret. Sen ortaksızsın, emret Allah'ım. Sen emredersin. Senin taatindeyim ben. İnnel hamde ve ni'mete lek. Hamd ve nimet senindir. Yani sana hamd ederiz, nimet senindir. Senden bize gelir. Vel mülke, mülk de senindir.
Ve innel hamde ve ni'mete leke vel mulke. Mülk de senindir, nimet de senin, hamd de sana aittir. La şerike lek, senin bir ortağın yoktur diye yine tevhidi ikilemek teyit manasında burada. Bunu yapınca, bunu söyleyince artık telbiye niyetin akabinde getirilmesi sünnettir. Ancak niyetle beraber ne yapılmış oluyor artık? İhram başlamış oluyor. İhram yasakları başlamış oluyor. Artık vücuduna da olsa koku süremez. Ve la yunqisu minha, bunun altına inmez. Yani bu telbiyenin daha aşağısına inmez, daha bunu azaltmaz. Ancak ve tecuzu ziyadetu, ekleme yapmak ziyadedir. Bir başka tariklerdeki gelen rivayetleri buraya dahil etmekte beis yoktur. Evet.
Hocam bunları giyinirken mi söylüyor ya veya da giyinmeye başlamadan önce mi?
Şuraya bakalım. Hayır, giyindikten sonra ihramı giyindik, namaz kıldık. Namazdan sonra niyeti getirdik. Niyetin akabinde tek bir telbiyeyi getirdik.
Anladım.
Yani
Yani bizim Umre'de yaptığımız gibi Kabe'ye gider.
şimdi mesela bir adam niyet ettikten sonra elbisesini değiştirip ihramını giyse, dikişli elbisesini çıkarsa, niyetten sonra dikişli elbise giyme yasağı ihlal edildiği için sadaka vermesi gerekir.
Evet.
Yani önce niyet etse, sonra soyunsa, o niyetin akabinde birkaç saniye de olsa veya bir anda olsa dikişli kıyafet üzerine bulunduğu için ihram yasağı delinmiş olur. Bu yüzden sadaka vermesi gerekir.
Yani ilk başta ihram mı giyer hocam elbisesi.
Sonra namaz kılar, sonra niyet eder, sonra telbiye getirir.
Namaz ne namaz hocam? Normal namaz.
İhram namazı.
İhram.
Bu namazda tevaris olan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bize intikal eden rivayetlerde ilk rekatta Kafirun, ikinci rekatta İhlas Suresi okumanın eftal olduğu, müstahap olduğu geçer. Oldu mu?
Hocam bir sorum daha vardı da kokulanmayı niçin bedeni hocam?
Evet. Çünkü kuma elbiseye sürse yasakla beraber ne başlıyor?
İhrama değil.
Kokulu elbise giyinmek yasak.
Bu da elbise giymek yasak hocam.
Evet ama şimdi ihram elbisesine sürmüş olsa kokusunu, kokulu giyeceği için ihram yasağı delinmiş olur ama öncesinde kendisinde bir koku bulunması, evvelde yani ihram niyetinden önce bedenine sürmüş olan kokunun niyetten sonra devam ediyor olması zarar vermez. Çünkü yasağı delmiş olmadı, koku sürünmedi ihramdan sonra.
Ahsen midir hocam?
Evet. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürünmüştür. Çünkü birkaç gün ihramda kalacaksın, illa terleyeceksin. En azından sürmüş olduğun koku bastırsın onu. Peki ve izâ lebbe nâviyen, niyet ettiği halde, yani niyet ettikten sonra telbiyeyi getirdiğinde, niyetle beraber telbiye getirdiğinde desek daha güzel bir tercüme olur. Niyetle birlikte telbiyeyi getirdiğinde fakat ahreme ne olmuş olur? İhrama girmiş olur. Peki ihrama girdiyse hemen akabinde fel yettakir rafese vel fusuka vel cidale. Artık refesten, fusuktan ve cidalden sakınması gerekir. Ayet-i kerimede ne vardı? Ne buyuruyor Mevla Teala?
Femen farada fihinne el hacca, her kim bu hac aylarında şey yaparsa, hacca niyet ederse ve la refese ve la cidal ve la fusuka vel cidal, değil mi? Artık ona refes, yani refes burada da geçiyor zaten ibarede. Refes ne demektir? Refes hanımına cima için yaklaşmak, cima yapmak, cimaya yaklaşmak veya cimaya davet edecek ifadede kelamlar konuşmaktır. Artık bir kişi ihrama girdiğinde refesten sakınması, yani cima ve devaisi, cima ve öncülü, onun öncesindeki yakınlaşmadan sakınması gerekir. Vel fusuka, fusuk, kişinin mesela her türlü Allah'a isyan sayılacak gıybet etmek, söz taşımak gibi ifadelerden, hatalardan, yanlıştan sakınması gerekir. Vel cidale, çekişmek, yani kişinin hac yolculuğunda eşiyle, yol arkadaşıyla, kafiledeki birileriyle tartışması da, cidal yapması da yine haramdır. Sakınması gerekiyor bunlardan. Ve daha neyden sakınması gerekiyor? Ve katle saydil berri, kara avından, kara hayvanının avlanmasından sakınması gerekiyor. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ihramlıya avlanmayı yasak etmiştir. Vel işarete ileyhi, veya bir avcı, ihramsız birisi avlanmak istiyor. Hayvanı siz görüyorsunuz. Hayvan burada diye yani görünen hayvanı işaret edecek şekilde burada diye avcıyı yönlendirmek. Ve delalete aleyhi, veya ağacın arkasına, taşın arkasında saklanıp görünmeyen bir av hayvanını taşın arkasında, ağacın arkasında diye yerini tarif ederek avcıya göstermek de yine av yasağının kapsamındadır, yasaktır. Ebu Katade radıyallahu anh ihram giymemişti. Bir av avlayıp ihramlı arkadaşlarına getirdi. Onlar da Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz avlanmaktan yasak etti ihramlıyı. Ama ihramsız birinin avladığı etin yenmesi helal mi diye Resulullah'a sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara hel eşertum, siz buna işaret ettiniz mi burada vurduruya filan? Onlar da hayır Resulü, biz bir şey söylemedik. Avlamış getirmiş deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o halde fekulu izden, o zaman yiyebilirsiniz buyurmuş. Sıradan bir ikram gibi sayılıyor. Çünkü Katade avladı ama radıyallahu anh ihramlı olan sahabe-i kiram ne avladı, ne ava yardım etti, ne de işaret etti. Bu yüzden yiyebilirler dedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara. <clears throat> Ve katlel kamli, biti öldürmek de yasaktır İhramlıyken, çünkü bit zarar vermez. Hani seni ısırmaz da mesela. Ve tatayyübe, kokulanmak da, ama mesela pire gibi veya akrep gibi insana zarar verecek, onu işte ısırarak, sokarak insana zarar verecek olan hayvanların öldürülmesinde beis yoktur ihramlıyken de, bu müdafaa olur çünkü. Ama bit kişi alıp atabilir üzerinden ama öldüremez. Çünkü bit vücutta bulunsa bile zarar vermez. Sadece durur orada yani.
Ve tatayyübe, kokulanmak da yasaktır artık. Tabi bunların hepsinin cinayetler bahsinde cezasını okuyacağız. İşte kokulanırsa ne gerekiyor, elbise giyerse ne gerekiyor? Birkaç bahis sonra okuyacağız. Hac bahsi biraz uzun. Ve kalme zufri, tırnak kesmek ve halka şa'ri ra'sihi, saçını tıraş etmesi, ev bedenihi veya vücudundan bir tüy koparması, kıl koparması <clears throat> ve kassa lihyetihi, sakalını kısaltması, bütün bunların hepsi yasaktır. Ve setra ra'sihi, başını örtmek de yasaktır. Hani erkekler başını açıyorlar, artık takke takmazlar, baş örtmek de yasaktır. Ama başın gölgelenmesine beis yoktur. Ama birazdan ibarede gelecek. Başın örtülmesi yasaktır. Takke taksa, unutsa takkeyi, işte günün yarısından çoksa bu bir cinayet sayılacağı için kurban kesilmesi gerektiği, ama birkaç saat veya birkaç dakikalık bir baş kapatma durumu olursa bu ister takkeyle olsun ister ridasını başına örterek olsun fark etmez. Çünkü başın üzerine örtü temas etmektedir. Bu ihram yasağıdır. O halde sadaka gerekir birkaç saat olursa. Ama ibade birazdan gelecek şey, şemsiyenin altında durmak gibi şeyler yasağa girer mi girmez mi ondan sonra okuyalım. Ve setre ra'sihi, başı örtmek, yani temas edecek şekilde örtüyü kapatmak. Ev vecihihi veya yüzünü örtmesi erkeğin. Peki kadın yüzünü örter mi? Kadının ihramda yüzünü örtmemesi gerekir. Fakat yüzü açmak ihramda gerekiyor. Hani yüzü örtmemek gerekiyor. Fakat yüzü açmak eğer namahrem erkek tarafından görülmeyi gerektiriyorsa, burada bir yasakla bir emir çakıştığında yasak önceleniyor. O halde kadının ne yapması gerekir? Yüzünü temas edecek şekilde örtmemesi gerekir. Yani bugün kadınlar bu terek denilen şapkanın, bugünkü şapkaların gölgeli kısmı var ya, şu çıkıntı kısmı. Öyle bir terek takıyorlar başlarına ve peçesini onun üzerinden atıyorlar. Yani peçe yüzüne temas etmiyor da 2-3 santim ileriden örtülmüş oluyor. Bu şekilde yüzüne temas etmiyor ve ama namahreme de göstermiyor yüzünü. Çünkü Ayşe annemiz radıyallahu anh'a biz aleyhissalatü vesselamın yanında ihramlıyken hacda yanımızdan süvariler geçeceği zaman peçemizi indirirdik. Onlar gidince kaldırırdık. Çünkü hani kalabalık değil zaten. Görünmeme imkanı vardı. Ama şimdi böyle bir imkan yok maalesef. Bu yüzden kadınların evet ihramda yüzünü örtmemeleri gerekiyor. Fakat bu örtmemek namahrem tarafından görülmeye sebep oluyorsa da buna engel olmaları gerekiyor. O yüzden terek takıp bir peçe takmaları, rüzgar veya çarpma şekliyle eğer yüzüne temas eder de kapalı yani o örttükleri terek vesilesiyle örttükleri peçe yüzüne temas eder, yüzüne değerse sadaka gerekir. Onun dışında şöyle ön planda böyle 5-6 santim önde şöyle peçe kapatır ve bu şekilde ihramını tamamlaması gerekiyor kadınların.
Buradaki erkeğin kafasını veya yüzünü kapatması unutarak değil mi hocam? Sizin bahsettiğiniz yani.
Fark etmez. Fark etmez. Unutarak veya kasten bu ihram yasağıdır.
Yani kasten günün yarısını geçmese dahi vermiyor mu?
Gelecek onlar. Cinayet bahsinde onları konuşacağız. Ve gasle ra'sihi, başını ev lihyetihi veya sakalını bil hutmiyyi. Hutmi gusül şeyde de cenaze bahsinde de okumuştuk. Bu kokulu bir bitki. Kokulu bitki olduğu için yani başın ve sakalın bu kokulu bitkiyle yıkanması durumunda hani şey gibi düşünün. Bugün işte parfüm etkili şampuanlar var. Yani içinde parfüm olduğu için bunlarla ihramlı bir kimsenin yıkanması caiz olmaz. Kokulanmak demek olur bu. Saçın sakalın kokulanması demek olur bu. O yüzden hıtmiyle yıkanırsa yine ceza gerekir. Bu yüzden ama mesela hıtmi ibaresi kullandı. Demek ki kokusuz sabun, ihram sabunu diye meşhur sabunlar var. Kokusuz bir sabunla saçın sakalın yıkanması, vücudun yıkanmasına bir beis yoktur. Ve lübse kamisin, gömlek giyinmek, ev serabile veya şalvar giyinmek, ev kabaen veya cübbe, hırka giyinmek, ev imameten veya sarık takmak, ev kalansuveten veya takke takmak. Nedir bunlar? Hepsi ihram yasağıdır. Dikişli kıyafet olduğu için. Bakar mısın? Ev huffeyni veya mest giyinmek. Ayakların da açıkta olması gerekiyor. Mest giyinmek. Yani ayakların üstünün örtülmemesi gerekiyor. İlla ancak en la yecide na'leyni. Sandalet bulamazsa. Yani ayaklarını örtecek sandalet, üstü açık, topuk, incik kemikleri denilen kağıplar vardı ya, yandaki çıkıntılar. Onları örtmeyecek şekilde bir şey bulamazsa, nalın sandalet bulamazsa şayet ne yapabilir? Feyakta'huma, o mesleri min esfelil ka'beyni, hufları kâbın altından keser. Yani o yandaki çıkıntı kemiklerini örtmeyecek şekilde o mesleri kesip giyebilir. Peki buradan biz neyi çıkarabiliriz? Bugün tavaf patikleri var. Bu eskiden bu folklor kıyafetlerinin altında pisi pisi denilen böyle deriden yapılma şeyler vardı. Papuçlar vardı. Altı, üstü deri, mest gibi düşünün. Veya bugün babet ayakkabı diyorlar ya mesela, babet ayakkabı tarzında ona pisi pisi diyorlardı. Mesela folklor kıyafetlerinin altında giyiliyordu. Bugün onun aynısı tavaf patiği olarak geçiyor. Özellikle kâb kemiklerinin, ayağın yanındaki çıkıntı kemiklerini örtmüyor bunlar. Bunlar giyilebilir mi? Giyilebilir. Ancak giyilen ayakkabı kâpları örtüyorsa ihram yasağı olmuştur. Tamam? Arkadaki topuğu kastetmiyoruz, tabanı kastetmiyoruz, yandaki çıkıntıları kastediyoruz. Oldu mu?
Ve lubse thawbin subiga bi za'feranin ev versin ev usfurin. Diyor ki zaferan, vers veya usfurla boyalanmış bir elbise giymek de yasaktır. Neden? Çünkü bunlar bu üç maddenin de vers Yemen kıyafetini yine sarıya veya kırmızıya, kırmızı veya sarı renk veren bir boya. Usfur yalancı safran denilen bir bitki sarı renk veriyor. Zaferan da zaten kırmızı renk veriyor biliyorsunuz. Bunların ortak özelliği nedir arkadaşlar? Boya maddesi ama aynı zamanda kokulu. Yani bununla mesela eskiden kumaşlar bu kök boyalarla boyanıyordu ya. Bu işte zaferanla veya usfurla boyanmış bir elbisede koku oluyordu. Koku oluyordu. Bugün aynı özellik mesela jabu keten diye bir kumaş var. Bu ketenin kumaşın içerisinde bir koku maddesi var. Şu benim cübbem var ya, hani giydiğimde Şeyhülislam cübbesi falan diyorlar. Hani bayağı böyle güzel bir lacivert bir cübbe. Jabu keten onun kumaşı. Islandığında yağmurda veya suda fark etmez veya böyle birbirine dokundurduğunuzda bir koku ortaya çıkıyor. Sabunumsu bir koku ortaya çıkıyor. Bu boya maddesinin özelliği eskiden, şimdiki tekniği bilmiyorum ama eskiden kök boyanın tekniğiydi bu. Kök boya tekniğinin özelliğiydi. Zaferan, vers veya usfurla kumaş boyandığında sarı renk alıyor veya kırmızımsı renk alıyor ama üzerine bir koku kalıyor. Kokulu bir madde oluyor. Tamam mı? Bu boyalarla boyanmış elbise de giyilmez. Niye? Çünkü renginden ötürü mü? Hayır, kokusundan ötürü. İlla ancak ma gusile hatta la yenfut, koku çıkıncaya kadar yıkanan bir elbise olursa onu giymekte beis yoktur. Yani sarı usfurla elbise boyandı tamam ama kokusu giderilinceye kadar defalarca yıkandı, artık koku kalmadıysa onu ihram olarak giymekte beis yoktur. Anlaşıldı mı? Peki. Ve yecuzu lehu, yani hac için ihrama giren kişiye ne olur? Ne caiz olur? El ihtisalu, yıkanması, banyo yapmak, hiç beis yok. Ve duhulul hammami veya hamama girmek de caiz olur. Vel istizlalu bil beyti vel mahmeli, bir evin veya bir mahmelin, devenin o hevdecinde gölgelenmekte beis yoktur. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz veda haccını yaparken mesela Enes bin Malik radıyallahu anh devenin hevdeci altında gölgeleniyordu. Ashab-ı kiramın diğerleri de ihramlarını şöyle havaya kaldırıp, şöyle arkadan havaya kaldırıp başına temas ettirmeden böyle gölgelik yapıyorlardı kendilerine. Onun altında kalıyorlar. Mesela bugün şemsiye kullanılıyor. İhramda şemsiye kullanabilir miyiz? Evet. Ama başımızı kapatıyor. Örtmüyor, kapatıyor. Yani temas ederek örtmüyor. Onda bir fark var. Veya işte mahmelin gölgesinde bulunmak, evin gölgesine kaçmak veya işte Güneşin saatine göre revakların gölgesinde gitmeye çalışmak. Bunlar ihrama zarar veren şeyler değildir. Bunu yapmakta beis yoktur. Veya daha ne caiz olur ihrama giren kişi için? Ve şeddul himyan fi vasatihi. Vasat yani izarın ortasına himyan kese, para kesesini bağlamak. Bugün ihram kemeri oluyor hani. Hem izar düşmesin diye takılıyor. Tabii dikişsiz şekilde yine böyle palaska gibi, birbirine geçmeli cırt gibi. Ya da ve üzerinde mesela kese, cüzdan olabiliyor. Kişinin mesela İmam Malik'in Muvattası'nda da böyle bir rivayet var. Kişinin kendi nafakasını veya harcaması için parasını koymak adına bir kese edinmesinde beis yoktur. Oldu mu? Ve mukateleti aduvvihi, ihramlı kimsenin düşmanıyla savaşmasında da beis yoktur. Bu yüzden kılıç kuşanması veya mesela yüzük takıyor olmasında da ihramda bir yasak yoktur. Hatta Hudeybiye umresine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gelirlerken bellerinde kılıçları vardı. Nefsi müdafaa için kullanılan, takılan bir kılıçtı. Tabii ama Kabe'ye kılıçla girmek haram olacağı için mesela şeyde de bir sonraki sene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm ihram umrecilerin kılıçlarını bugünkü Curane mevkiine gönderip orada bekletmiştir başında nöbetçilerle beraber. Çünkü Kabe'ye, hareme silahla girmek caiz değil. Ama ihramlıyken savaşmak gerekirse beis yok veya aynı şekilde kendisini vahşi bir hayvandan savunmak için de kişinin mücadele etmesi ihramda bu bir yasak olarak görülmez diyelim. Oldu mu?
Hocam silahı yok, nasıl savaşacak? Veyahut da ki hayvanlar nasıl koruyacak kendini?
Kılıç kullanabiliyor ya, kılıcını taşıyabiliyor üzerinde.
Yani yanına almıyor.
Şeyde almadı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'ye girdiğinde almadı ama yolda mesela kılıçlılardı.
Yine yolda almaz değil mi hocam?
Yani yolda
Yolda alır ama yine Kabe'de almaz.
Kabe'de almaz. Çünkü Kabe zaten emindir. Evet. Ve yuksiru telbiyete, ihrama giren kişi telbiyeyi çoğaltır. Yani sık sık telbiye getirir. Çünkü ihramlının en hayırlı zikri telbiye getirmektir. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Bunu defaatle artık Kabe'ye varıncaya kadar, Kabe'yi görünceye kadar evinden çıktığı andan itibaren her bir durum veya zaman veya mekan değişiminde bunu sağlar. Rafi'an biha savtehu, sesini yükseltecek şekilde akibes salati, namazın hemen akabinde başlattığı o telbiyeyi vakit namazlarından sonra Durup dururken sebepsiz sebepli sürekli telbiyeyi çoğaltır ve kullama ala şarafen, bir yüksekliğe çıktığında, hani yolda mesela giderken tepe aşıyorlar değil mi? Bir tepe açtıklarında, ev habeta vadiyen veya bir vadiye indiklerinde, ev laqiye rakben veya karşıdan başka bir kafileyle, bir insanla, bir binekli veya yaya birileriyle karşılaştıklarında ve bil eshar veya işte seher vakitlerinde sürekli ne yapar? Telbiyeyi getirir ve telbiyesini çoğaltır. Çünkü tekrar söyleyelim, ihramlının yapmış ve yapacak olacağı en hayırlı zikir telbiye getirmektir. Bu telbiyeyi çoğaltmak da yine sünnettir deyip burada kalalım. Var mı soru? Peki. O halde lillahi teala'l Fatiha diyelim.